Evet.
Ne?
Örümcek mi? Hayır, hayır. Pars, pars. Gözleri kapalı. Kapattım.
Kapat gözlerini Pars.
Pars, kapattım.
İyice kapat, iyice açma. Aç diyene kadar açma.
Hiç
Aç bakalım. <laughs> Pars bu ne?
Örümcek.
<laughs> İnanmıyorum, bu bir örümcek. <laughs> Duru, Alya, örümcek şakası mı yaptınız?
Evet.
Pars, korktun mu?
Evet.
Oyuncak bu, baksana. Bak. Pars bak.
Hamburger.
Baksana yumuşacık bu.
Popit, popit.
Popit popit popit.
Ver ben de popit yapacağım.
Yumuşacık bu.
Popit.
Baksana uzuyor.
Popit yapsam sen de şöyle çek. Popit.
Yok yok, korkma sakın. Korkma, tamam mı? Gerçek değil o. <laughs> Alıştı artık.
Pars alıştı.
Evet anneciğim, alıştı.
Bak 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 hiç korkma.
Bak, korkulacak hiçbir şey yok Pars. Aa. Aa. Alıştı artık. Bir şey yapmıyor bak, gördün mü? Yumuşacık o. Nasıl kandırdı seni Alya, değil mi? Bak. Aa. Çok da çekmeyin çocuklar. Çekmeyin fazla.
Bir, iki, bırakın.
Kopacak, yapmayın. Ay. Kopacak ya. Ne yapıyorsunuz?
Ben de ikimiz çekelim. Bobby, Bobby.
Hayır, kop. Aa!
Bobby. Bobby, Bobby. Hadi Bobby, Bobby. Bobby, Bobby.
Aa! Yapmayın böyle. Ay, nereye sıçradı o? Göremedik. Aa, örümcek kayboldu.
Bura.
Buradaymış.
Vay.
Artık alıştı Pars. Artık korkmuyorsun değil mi Pars? Aa.
Ben buradan çekeyim. Hayır çekmeyin.
Evet, kopar. Aa, kopar.
Bobby.
Bu kimin oldu?
Benim. Senin.
Hadi kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Senin olmuş o. Kaçıyor Pars. Örümceği aldı, kaçıyor.
Ben kaçıyorum. Ben yakalayacağım.
Kızlar, örümcek gitti, örümcek. Saklıyor. Arkadaşlar, Duru'ya bir sürprizim var. Renkli su balonları getiriyorum ona. Duru, bak sana renkli su balonları getirdim.
Anne, anne çok teşekkür ederim.
Hem de rengarenk. Yere koymamı ister misin?
Hepsini patlatalım. Benim o en sevdiğim şey.
En sevdiğin oyun mu Duru?
Evet.
Hadi bakalım.
Hemen açıyorum.
Renklerini İngilizce ve Türkçe olarak say bize.
Mavi blue. Kırmızı red. Turuncu orange. Sarı.
Aa! Bir tanesi patladı.
Duru inanmıyorum. <gasps> Duru kırmızı balonu patlattın. Şimdi ne renk balonu patlatacaksın?
Sarı. En sevdiğim renk.
Al bakalım eline.
Hemen patlatıyorum.
Hadi bakalım at. <gasps> Bir anda patladı. Balon bile belli olmuyor.
Şimdi ne renk patlatayım biliyor musun?
Hangi renk?
Pembe. Zaten turuncu pat.
Patlat bakalım. Aa!
Yeşil.
Geç. Yeşil patlattı ve ben gene göremedim. Şimdi?
Mavi.
<gasps> İnanmıyorum.
Su.
<gasps> Turuncu kendi kendine patlamış.
Bu kadar mıydı? <laughs>
Duru bir dakika. Elimizde birkaç tane de renk daha var. Hadi gel onları da dolduralım.
Tamam hadi hemen.
Hadi devam et bakalım. Şişir bakalım. Göremiyorum ki.
Ben şişiriyorum.
<gasps> İnanmıyorum. Kocaman bir su balonu geliyor hem de pembe renk.
Tamam.
Kapat bakalım. Duru, ne yaptın anneciğim? Çok mu doldurdun?
Evet çok doldurdum arkadaşlar galiba fena doldurdum.
Yeniden doldur ama o kadar çok doldurma, olur mu?
Tamam.
Tekrar dolduruyor arkadaşlar. Yeter mi? Önce suyu kapat.
Tamam.
Tamam, şimdi yavaşça balonu tutarak çek.
Seni tutamıyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım. Duru bunu yapabilirsin. Evet, şimdi elinde bağla.
Ben bağlayamayı bilmiyorum.
Hmm, bağlayamayı bilmiyor musun? Bekle ben geliyorum. Bu yırtılmış. Evet, tekrar şişiriyoruz. Ve yeşil balonumuz şişiyor. Hadi bakalım. Oo, çok olmasın. Hemen ağzını bağla. Ya patladı galiba, çok doldurduk.
Çok güzel.
Tekrar bir pembe balon denemesi yapıyoruz.
Aa, pardon.
Şunu kenara alalım.
Evet.
Pembe balonumuzu şişiriyoruz. Yeterlidir. Bakın. Sefer olacak bence.
Anne bir tane bana ver.
Tamam. Bunu doldurduktan sonra, bağladıktan sonra sana vereceğim. Hı. İşte bu hazır.
Ben sarı ver.
Sarı balonu Duru denemesini yapıyor.
Sarı güçlü.
Hadi Durucuğum, bunu başarabilirsin.
İnşallah anneciğim, inşallah. Amin.
Hadi bakalım. Göremiyoruz ki elinden.
Anne şöyle yapayım o zaman.
Heh. Çok da doldurma da patlamasın bum diye. Yeter Durucuğum, hadi kapat.
Tamam biraz daha olsun.
Ben sana yardımcı olayım.
Evet.
Şöyle bağlayalım.
Hop. Bir tane sen bana versen bağla, tamam mı?
Duru ya. Balonu uçurduk gene.
Bir tane bir tane daha vardı.
Hadi gene ben sarıyı bağla.
Evet, hemen böyle ay. Allah. Anne yapamadım. Evet, anne sen yapar mısın? Ben şişireyim.
Ver Duru'cum.
Sen tut. Ben ay.
Hadi bakalım. Tamam, kapat. Biraz fazladan almazsak.
Çok.
Tamam, sarı da şişti.
Anne dur.
Sıra yeşilde.
Yeşil. Anne yeşil inşallah kötü değildir.
Şunları şöyle kenara alalım.
İnşallah yeşil. Güzeldir.
Yeşil patladı arkadaşlar. Bakın patladı yeşil.
Güzel.
O iptal oldu.
Wow.
Bir tane daha pembe balonumuz var.
Bravo.
Bu son balonumuz.
İnşallah son.
Bir dakika Duru. Ben şu an hazır değilim.
O yüzden.
Hazırım.
Tamam herhalde.
Ay çok güzel kapatamadım herhalde. Aç bakalım. Kapat bakalım. Hmm.
Gel.
Şu anda olmuştur herhalde.
Yam yam yam.
Hemen ağzını bağlıyoruz.
Ay inşallah onu patlatmazsın.
Ay. Evet. Ay Duru, o kadar balondan sadece üç tane balonumuz kaldı.
Evet.
Sarı, pembe, açık pembe, koyu pembe var.
Evet.
Bunları patlatmak için her seni bekliyorlar. Hadi.
Arkadaşlar şimdi balonları bir an, bir anda patlatacağım.
Arkadaşlar Duru üç balonu bir anda patlatmayı düşünüyor. Duru, biraz ellerini uzat, kollarını. bir, iki, üç deyince bırak, olur mu?
Tamam.
Hadi.
Bir.
bir, iki, üç, fırlat.
İnanmıyorum, bacaklarıma bile geldi.
Ya Duru, hepsini patlattık mı? Su balonu kalmadı.
Evet.
Bitti artık.
Anne yine de balonu al işte.
Duru'cum artık su balonumuz kalmadı anneciğim. Bütün su balonlarımız patladı.
Şeker var mı? Şeker var mı?
Şeker mi? Bilmiyorum. Hadi bin arabaya bakalım. Gel anneciğim. Evimize gidiyoruz artık. Hadi bakalım arkadaşlar, hoşçakalın.